Yan yatmış aşk büstü. Bir yanımı verdimdi sana. Saten mevsimiydi. Biraz kaygandı duruşlar. Bir gürültü kopsa ki kopmadı hiç, dünya yerle bir olacaktı. Giderken parmaklarını bıraktın bana uzun uzun kalbimi işleyen, gözyaşlarımı işleyen bir mavi sancısıyla gün devrilirken bir kenara. Biliyorum sözlerimi sözüm bildin. Yüz asmalarımı cılız bir yağmur koydu bu sefer, kanım dirildi, içim uzak denizleri istedi durdu. Ayakkabılarım ayaklarımı kovdu, rüzgar çekildi göğümden, an durdu. O kadar büyüdü ki üzerime düşen gölgen, sıkıştırdı, acıttı nefesimi. Seni seviyorum, seni seviyorum, hala seviyorum. Bir güneş lekesiyim teninde. Biliyorum bu akşamları tartan bir terazi henüz icat edilmedi, çok ağır. Bu kadife ağırlığını kimse taşımadı kalbinde bir ben. Sana kırılmadım, üzüldüm ve en ince yerimden toprağa damladım. Yorgunluğumu ve tan ışıklarını yükledim kamyonuma, geliyorum. Seni seviyorum, seni seviyorum, seni çok yüksek voltajlarda seviyorum. Bu anı hatırla. İçime saplanırken gözyaşlarım ve acıdan imal hayat sıvısı. Yılmıyorum ki bahar evimin önünden bile geçmedi, kalemler suskun, kediler suskun, ağaçlar bahçede yorgun, hortum açık, salıncak suskun. Bir otobüse atlıyorum, bir trene atlıyorum, bir ata atlıyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum sana güdümlü bir füze gibi. Yanımda bitiyor bitkin bedenim, sesini elliyorum. Ellerini elliyorum, ellerini elliyorum, ellerini elliyorum. Bir dağ üstündeki dağlığı atıyor, nehir sıkışıyor köşeye. Bulut, bulut olmak istemiyor, ova genişliğe kaçıyor. Üzerine abanıyorum, yan yatmış aşk büstü. Bir defa daha sesini elliyorum ve bir pembe yaratıyorum. Bazen gözlerimden kurtulmak için sana bakıyorum.